Dünyanın en korkunç 10 lanetli yeri. Dünya sayısız gizemli ve ürkütücü yerle doludur. Bazıları tarihi trajedilerle anılırken, bazıları açıklanamayan paranormal olaylarla ünlüdür. Bu videoda dünyanın en korkutucu ve lanetli 10 yerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? O zaman karanlık ve bilinmezlik dolu bir yolculuğa çıkalım. 1. Aokigahara Ormanı, Japonya, İntihar Ormanı. Fuji Dağı'nın kuzeybatı yamacında sık ve karanlık ağaçlarla kaplı Aokigahara Ormanı, dünyanın en ürkütücü yerlerinden biri olarak bilinir. Burası Japonya'da Jukai, yani ağaç denizi olarak anılır ve o kadar yoğundur ki içeride rüzgarın sesi bile duyulmaz. Ancak buranın asıl korkutucu tarafı Japon mitolojisinde kötü ruhlarla bağlantılı olması ve yüzyıllardır bir intihar bölgesi olarak anılmasıdır. Japonya'daki intihar oranlarının en yüksek olduğu yerlerden biri olan bu ormanda 1950'lerden beri yüzlerce hatta binlerce insanın hayatına son verdiği bilinmektedir. Ormanın girişine yerleştirilen uyarı tabelalarında "Hayat değerlidir, lütfen ailenizi düşünün" yazılıdır. Ancak buraya giren insanların çoğu geri dönememiştir. Yerel halk, ormanda kaybolan kişilerin bazılarının kendi iradeleri dışında görünmeyen varlıklar tarafından ormanın derinliklerine çekildiğine inanıyor. 2. Pripyat, Çernobil, Ukrayna, hayalet şehir. Pripyat, 1986'da yaşanan Çernobil nükleer felaketinden sonra bir gecede tamamen terk edilmiş bir şehir. O zamana kadar burada yaklaşık 50 bin kişi yaşıyordu. Ancak reaktörde meydana gelen patlama sonrası yüksek radyasyon nedeniyle halkın tamamı apar topar tahliye edildi. Geride kalanlar sadece boş binalar, terk edilmiş eşyalar ve zamanda donmuş gibi görünen bir şehir oldu. Şehirde hala insanların günlük yaşamına dair izler görülebilir. Okullarda masaların üzerinde unutulmuş kitaplar, oyuncak bebeklerin yere saçıldığı kreşler, alışveriş merkezlerinde boş raflar. Ancak Pripyat artık tamamen sessiz bir şehir değil. Ziyaretçiler, gece vakti terk edilmiş binalardan gelen garip fısıltılar duyduklarını, bazen birinin onları izlediğini hissettiklerini anlatıyor. 3. Winchester Malikanesi, ABD, hiç bitmeyen ev. Amerika'nın en gizemli yapılarından biri olan Winchester Malikanesi, akıl almaz mimarisi ve perili olduğu iddialarıyla ünlüdür. Burası, tüfek üreticisi Winchester ailesinin varisi Sarah Winchester tarafından inşa ettirilmiştir. Efsaneye göre Sarah Winchester, kocasının ürettiği silahlarla öldürülen insanların ruhları tarafından lanetlendiğine inanıyordu.
Bu ruhları yatıştırmak için evini durmadan genişletmeye karar verdi ve tam 38 yıl boyunca inşaatı hiç durmadı. Sonuç olarak 160 oda, 2000 kapı, 10.000 pencere, 40 merdiven ve 13 banyo içeren devasa bir yapı ortaya çıktı. Ancak malikanenin içi bir labirent gibidir. Hiçbir yere açılmayan kapılar, tavana çıkan merdivenler ve ansızın biten koridorlar. Efsaneye göre Sarah Winchester, ruhları şaşırtmak ve kendisini bulmalarını engellemek için bu tuhaf mimariyi tercih etti. 4. Houska Kalesi, Çekya, cehenneme açılan kapı. Çekya'da bulunan Houska Kalesi, diğer kalelerden oldukça farklıdır. Çoğu kale, düşman saldırılarından korunmak için inşa edilirken, Houska Kalesi'nin hiçbir savunma amacı yoktur. Hatta kalenin çevresinde su kaynağı bile yoktur. Peki bu kale neden yapıldı? Efsaneye göre, Houska Kalesi'nin inşa edildiği yerde büyük bir yarık bulunuyordu ve bu yarıktan çıkan şeytani yaratıklar çevredeki köylere saldırıyordu. İnsanlar burayı cehenneme açılan kapı olarak tanımlıyordu. Kral bu yarığın derinliğini öğrenmek için idam mahkumlarını iplerle aşağıya sarkıttı. İlk mahkum aşağıya indiğinde korku dolu çığlıklar attı ve yukarı çekildiğinde saçları tamamen beyazlamıştı. Adam delirmişti ve ne gördüğünü asla anlatmadı. 5. Poveglia Adası, İtalya. Veba salgınları sırasında on binlerce insanın hastalık nedeniyle buraya bırakılıp yakıldığı Poveglia Adası, İtalya'nın en lanetli yerlerinden biridir. 18. yüzyılda veba salgını patlak verdiğinde hastalar toplu halde buraya gönderilmiş ve orada kaderlerine terk edilmiştir. Ölü bedenlerin üst üste yığıldığı bu ada, zamanla bir toplu mezar alanına dönüşmüştür. Yüzyıllar sonra 1922'de ada bir akıl hastanesine dönüştürülmüş ve burada korkunç deneyler yapıldığı iddia edilmiştir. İddiaya göre hastane doktoru deneyler yaparak hastalar üzerinde lobotomi gibi vahşi operasyonlar gerçekleştirmiştir. Ancak zamanla doktorun da akıl sağlığını yitirdiği ve hastalarının ruhları tarafından lanetlendiğine inanıldığı söylenir. Hikayeye göre doktor kendini adanın en yüksek kulesinden aşağı atarak ölmüştür ve bugün hala onun hayaletinin orada dolaştığı söylenmektedir. Altın, Bhangarh Kalesi, Hindistan. Burası Hindistan'ın en lanetli yeri olarak kabul edilir. 16. yüzyılda inşa edilen bu görkemli kale, zamanla bir trajediye sahne olmuştur. Efsaneye göre burada yaşayan bir büyücü, kalenin güzel prensesine aşık olmuş ve onu kendine aşık etmek için kara büyü yapmıştır. Ancak büyü ters tepmiş ve büyücünün ölümüyle birlikte kale sonsuza kadar lanetlenmiştir. Bugün kaleye gün batımından sonra girmek yasaktır. Geceleri kalede açıklanamayan sesler duyulduğu ve tuhaf varlıkların gezdiği rapor edilmiştir. Yerel halk, kalenin etrafında dolaşan gölgeler gördüklerini ve bazen içeriden gelen inilti seslerini duyduklarını söylüyor.
Hatta burada gece vakti kalan birkaç maceracı, sabah uyandıklarında kendilerini kalenin dışında baygın halde bulmuşlardır. Hindistan hükümeti, kaleyi resmi olarak lanetli ilan etmiştir ve gece ziyaret edilmesini yasaklamıştır. 7. The Queen Mary. Bu devasa yolcu gemisi, 1936 yılında lüks bir transatlantik olarak inşa edilmiştir. Ancak İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş gemisi olarak kullanılmış ve Gri Hayalet lakabını almıştır. Savaş sırasında asker taşıyan gemi, bir başka gemiyle çarpışarak büyük bir trajediye yol açmış ve onlarca asker yaşamını yitirmiştir. Savaş sonrasında tekrar yolcu gemisi olarak kullanılsa da üzerindeki lanet hiçbir zaman silinmemiştir. Gemi içerisinde birçok ölüm vakası yaşanmış. Özellikle makine dairesinde sıkışarak feci şekilde can veren bir mürettebatın hayaletinin sıkça görüldüğü iddia edilmiştir. En çok bilinen paranormal olaylardan biri, bir zamanlar çocuk havuzu olarak kullanılan alanda yaşanıyor. Orada görülen küçük bir kız çocuğu, hayaleti, sık sık ziyaretçilere el salladığı ve zaman zaman kendi kendine kahkaha attığı söylenmektedir. En ürkütücü iddialardan biri de geminin ünlü 501 numaralı kamarasında yaşanıyor. Burada kalan birçok yolcu, geceleri kapılarının aniden çaldığını, odada aniden soğuk bir rüzgar estiğini ve kendi kendine hareket eden nesneler gördüklerini bildiriyor. Hatta bazıları yataklarında uyurken görünmeyen bir elin boğazlarını sıktığını hissettiklerini söylemiştir. 8. Ölüler Şehri, Rusya Dargavs Köyü, Kafkasya'nın derinliklerinde bulunan, yüzlerce yıllık taş mezarlardan oluşan devasa bir nekropoldür. Ölüler Şehri olarak adlandırılan bu bölge, geçmişte büyük salgın hastalıkların yaşandığı ve ölülerin buraya terk edildiği bir yer olarak biliniyor. Efsanelere göre, buraya girenlerin bir daha geri çıkamadığına inanılır. Bölgedeki yerel halk, burada dolaşan insanların bir süre sonra ölümcül hastalıklara yakalandığını iddia etmektedir. Araştırmacılar, bazı mezar odalarının içinde mumyalanmış bedenlerin olduğu ve bu odalara girenlerin fısıltılar duyduktan sonra korkuyla kaçtıklarını rapor etmiştir. 9. IsladelasMuñecas, Meksika. Bu ada Bebekler Adası olarak bilinir ve her köşesi çürümüş, deforme olmuş, bazılarının gözleri oyulmuş veya uzuvları kopmuş yüzlerce korkutucu bebekle kaplıdır. Burası, korku severler ve paranormal araştırmacılar için dünyanın en ürkütücü yerlerinden biri olarak kabul edilir. Efsaneye göre buranın eski sahibi Julian Santana Barrera, burada boğulmuş bir kızın ruhunun kendisine musallat olduğunu düşünerek adaya bebekler asmaya başlamıştır. Barrera, küçük kızın ruhunun huzura kavuşması için yıllarca eski oyuncak bebekler toplamış ve onları adanın her yerine asmıştır. Zamanla rüzgarda sallanan ve boş gözlerle bakan bu bebekler, adaya gelenleri dehşete düşüren bir manzara haline gelmiştir.
10. LaLaurie Malikanesi. ABD New Orleans'ta bulunan bu malikane, 1800'lerde Madame Delphine LaLaurie'nin kölelerine korkunç işkenceler yaptığı bir yer olarak biliniyor. LaLaurie, aristokrat bir kadındı ancak evinin bodrumunda korkunç sırlar saklıyordu. 1834 yılında malikanede çıkan bir yangın, bu korkunç gerçeği açığa çıkardı. Yangından sonra itfaiyeciler, bodrumda zincirlenmiş ve vahşice işkenceye maruz kalmış cesetleri buldu. Kurbanların vücutlarının parçalandığı, bazılarının diri diri derilerinin yüzüldüğü ve iç organlarının çıkarıldığı tespit edildi. Bu keşif tüm New Orleans halkını dehşete düşürdü ve Madame LaLaurie, halkın gazabından kaçmak için Fransa'ya kaçtı. Ancak malikanesi asla huzur bulmadı. Bugün bu malikane içinde kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor, çığlıklar duyuluyor ve kimsenin olmadığı odalarda ayak sesleri yankılanıyor. Ziyaret eden bazı kişiler, odaların içinde aniden nefes almakta zorlandıklarını ve görünmez bir güç tarafından itilmiş gibi hissettiklerini söylüyor. Geceleri malikanede zincir sürükleme sesleri duyulduğu ve çığlık atan hayaletlerin gözüktüğü iddia ediliyor. Peki siz bu yerlerden birine gitmeye cesaret edebilir miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.